Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu bölümde Binance Launchpad'deki Launchpad'lerden bahsedeceğim. Şu an yeni bir Launchpad geldi R E Z isminde. Daha önceki Launchpad Omni'ydi arkadaşlar. Omni ilk çıktığında şurada elli elli beş dolar arasını gördü arkadaşlar. Buradan ben sattım ve Omni bana yaklaşık olarak on altı nokta doksan iki dolar gibi bir para kazandırdı. Yani beklemedim. Beklesem yarıya düşecekti. Ama şu an yani tepeden çıktığı anda sattım. Bazen çıktığı anda satmazsanız bir süre sonra bu iki katına, üç katına da çıkabiliyor ya da böyle olduğu yerde de seyredebiliyor. Ben çok fazla bir beklentim olmadığı için satıyorum. Yani on beş dolar kısa vadede güzel bir para. Rez'e de nasıl katılıyorsunuz? Buradan yine Binance'da arama bölümüne gelip arkadaşlar bu kısma Launchpad yazıyorsunuz. Şu şekilde Launch. Launchpad yazıyoruz arkadaşlar. Launchpad'e tıklıyoruz. Ya da launchpad nokta binance nokta com adresine girdiğiniz zaman bu ekran bizi karşılıyor. Şu an işte burada total projeleri ve istatistikleri görebilirsiniz. Rez'e katılmak için de buradaki Rez'in üzerine tıklayıp arkadaşlar buradan pool'lara ulaşıyoruz. F D U S D ya da B N B olarak da buradan katılım sağlayabiliyorsunuz. Katılmak için stake et diyorsunuz ve miktarı girdikten sonra stake et butonuna basmanız yeterli. Ödülleri al dediğimiz zaman da buradan ödülleri topluyorsunuz arkadaşlar. Belli saat aralığı ödüllerinizi alabilirsiniz. Burada yine süresi var bunun. Süresi bitiminde yani beş gün on dört saat diyor. Sonrasında topladığınız tokenlar bir sonraki gün listeleniyor ya da bitimindeki aynı günde listelenebiliyor. Bunu takip etmeniz lazım. Listelendikten sonra hızlı bir şekilde satabilirsiniz. Projeyi araştırmanıza gerek yok. Zaten dediğim gibi Binance destekli bir projedir. Ve burada B N B ile ya da F D U S D ile pool'a katılabilirsiniz. Ben genelde iki tane B N B ile katılıyorum ve yaklaşık on beş ile yirmi dolar arası bir kazanç sağlıyor. Bundan üç stake öncesinde çok düşük kazandırmıştı ve o yüzden yani bir beş altı dolar kazandırdıydı. O yüzden millet biraz sinirliydi. Sonrakilere katılmadı ve orada daha yüksek bir kazanç sağlamıştı. Yani ortalama iki B N B'ye on beş on altı dolar bir kazancı var. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Elinizde B N B varsa bu işlemi yapabilirsiniz. B N B'niz yoksa gidip B N B alıp bu işlemi yapmanızı önermem. Çünkü B N B'nin fiyatı altı yüz dolara çıkıyor. Sonra tutup beş yüz dolara düşebiliyor. O arada siz hani zarar edebilirsiniz, korkup satabilirsiniz. Ben de dediğim gibi iki tane var, sürekli iniyor çıkıyor. Ben satmıyorum, öyle duruyor. O şekilde inceleyin ya da F D U S D olarak da katılım sağlayabilirsiniz. Evet, bir sonraki Launchpool'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.